Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Ben Eycan. Burası Çatı Records. Fırat Sakal. Maksat pislik ve biti seçtik. En güzelinden bir sigara çözdük. Şehrimin içinde delirdi millet. Yazıyorum yine gel de beni zapt et. Bu gece ayık, kimse yok civarda ve malı alan kaydı hepsi o varda. Kimi de kaptı manitayı ve sokakta. Gece başlıyor şimdi, uyumayın la.
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği. Şizofren çocuk yazdı delirdi. Yaptığı parça bu semti diriltti. Herkes ayakta ve çatlıyor birileri, yine köşe başında gülme sesleri. Amire memura sıkıntımız yok, tabi siren sesi bu bozdu dengeyi. Şaşırdı millet, titriyor eller, rahatlatan ses, hayırlı işler. Bizden eşe ve de full time keşe. Deli dolu piyasa ve yok bir endişe. Sabahlar olmasın bu gece gitme. Tribin müziği bu, aç sesi dinle. Hadi baba üç beş yapalım ortakey. Torbacı öpücük ve vermez eşya. Veresiye defteri kabardı zaten. Yakında bizim eve binecek icra.
Hastasıyız dede.
Tabii ya.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Derdi kederi bir kenara bırakıp gel. Bu gece sabahçıyız, yok bir engel. Gülmek bedava ama abartmadan. Keyfimiz tavan, paralar amcadan. İlimini dilimini kilimini tribini geliyorlar amcalar. Merhaba ben Eycan, tanıdın mı beni?
Evet.
Fakir fukara hani var mı para? Bir bize uğramadı Benjamin amca. Onu bunu boş koy da yap bir cigara. Sonra bir çıtırtı kafam bir dünya. Fakir fukara hani var mı para? Bir bize uğramadı Benjamin amca. Onu bunu boş koy da yap bir cigara. Sonra bir çıtırtı kafam bir dünya. Evden işe, işten eve zikzak çek. Olmuyor böyle, bu nasıl bir dert be? Ezberi bozuyorum, beni takip et. Bu gece sert bizim, dışarıda herkes. Manita bile tribi kesti benimle. Yolunda millet her şey dahil. Sessizce yanıyor ortalık harbi. Geldi bir telefon şavıtı khani. Ev dikenli dil nale nale. Yar bila be mi go be tenabe. Bab nizanı da derraza Y K B J I şef sıbenabe. Ev dikenli dil nale nale. Yar bila be mi go be tenabe. Bab nizanı da derraza Y K B J I şef sıbenabe.